Merhabalar.
Merhaba.
Şu an e, Centro Historico'dayız, Pat, e, Paraty'de. E, önceki videomuzun <laughs> bir kısmı yarım kalmış çünkü hafızamız dolmuştu.
Evet.
E, şu an tam olarak bakamadık çünkü kısıtlı zamanımız var. E, ama tekrardan yer varsa şimdi yeniden anlatacağız bir şeyleri. Onları sileriz diye düşünüyoruz. <laughs> E, Old Town çok güzel. Şöyle arkamızda e, sahil kısmı kaldı. Sahildeki kilisenin yanından şimdi bu renkli sokaklara girdik. Ee, şu anda gün batım saatine yakınız, saat beşe yaklaşıyor. Ee, bugünlerde altı civarında kararıyor zaten. Ee, Old Town bayağı güzel. Ya biraz turistik tabii. Ee, çok fazla hediyelik eşya, e, sokak satıcısı ama daha böyle e, Ayvalık, Ayvalık'a benziyor bence bayağı.
Benziyor.
<laughs> Ee, gerçekten şeye gelmiş gibi hissediyor insan. Türkiye'deki Ege kasabalarından birisine gibi.
Evet.
<laughs> Ama tabii daha Afrika renkleriyle bezenmiş ve her taraftan yine e, yeşillik fışkıran bir şekilde.
Evet.
Evet. Öyle. Şimdi e, en son dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsediyorduk sanırım.
Evet, evet. Arkadaşımız burada birkaç konuda uyarıda bulundu.
Aynen.
Ee, birincisi şeylere, e, yeşilliklere basmamanız gerektiğini söyledi. Böyle hani şeyler, çalılar, büyük çalıların olduğu yere farklı şeyler çıkabilir.
Evet, çünkü her yerde farklı hayvan var, farklı bitki var ve her şeyi yemememizi de söyledi.
Evet, burası yağmur ormanları.
<laughs> Aynen.
Gördüğünüz şeyler bir tadına bakayım falan da demeyin.
Yani her meyveyi yenecek zannetmeyin dedi.
Sakın.
<laughs>
Evet, evet. Onun dışında e, sinkop gibi bir şey var ama o jele benzeyen, daha önce bilmiyorum söyledik mi söylemedik mi?
Relatante sanırım ismi.
Evet.
Ee, işte onu özellikle ayak bileklerine sürerek işte e, hastalıklardan yeni çıkan e, salgın hastalıktan, sarı hummadan sonra çıkan salgın hastalıktan korunma, korunabileceğimizi şey yaptı. Çünkü sineklerle bulaşıyormuş. Ee,
Onun harici, onun haricinde e, GoPro ile ilgili evet şu anda çekebiliyoruz. Zaten turistik bir yerdeyiz.
evet, aynen. Hiç kimse şey yapmıyor, bakmıyor bile doğru dürüst ama
Ama bazı mahalleler çok risklidir. O bölgelerde e, o bölgelerde yani uyuşturucu ticareti dönüyor ve işte çok ciddi bir e, şey, yani ellerinde silahlarla e, işte bekleyebiliyorlar ve o bölgelerde, evet, o bölgelerde işte elinize GoPro alıp o bölgeye çekmek isterseniz bir anda e, yani vurulabilirsiniz dedi.
hı hı. Kartel var. Uzun namlulu silahlarla bekleyebiliyorlar mahalle girişlerinde dedi. Hı.
Daha önce böyle örnekleri var.
Ben dedim çalarlar mı GoPro'yu? Dedi ki Vururlar dedi.
Evet, yani öyle hani çekeceğiniz yere çok dikkat edin.
<chuckles>
Eğer ki mahallelerden çok hani bir, bir noktadan sonra işte hani şey köy, köy taraflarında mahalleye giriş yaptığınız zaman çekmeyin.
Aynen.
Ee,
Özellikle insanların olduğu yerlerde çekim, e, yapmayın dedi. Diğer, direkt insanları deşifre edecek şekilde.
biraz da Hı hı.
Ee, biz de buna biraz dikkat etmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle çoğu girdiğimiz yağmur ormanının içindeki köyü de çekemedik aslında.
Evet, evet.
Ama, e, çok hoş yerler vardı gerçekten sabahleyin.
Evet, evet. Yani biz biraz da şanslıydık tabii ki. Yani burada e, tanıdığımızın olması, o bizi e, farklı yerlere götürdü.
Hı hı.
Yani e, şey nehre, şelaleye.
Aynen. İşte bütün paranızla, e, yanınızda dolaşmayın dedi.
Evet, bütün paranızla yanınızda dolaşmayın.
Hı hı. Imm, ondan sonra yani biz Change Office, e, konusuna değindik mi bilmiyorum ama Change Office'i, e, biraz zor bulunuyor.
Hı.
E, kara borsada sandığımız kadar kolay işlemiyor. Yani direkt, e, bulamadık.
Evet. Evet, ya tabii şu an otobüs terminalinden otobüs bileti alacaktık Rio'ya gitmek için. Zaten buradan da beş saat falan e, sürüyor. Yani ikisinin ortasında kalıyor.
Hı hı.
İşte Rio'yla Sao Paulo'nun tam ortasında kalıyor.
Aynen.
Sao Paulo'dan buraya üç yüz kilometre mesafedeydi. Ee, orada bile çok işte hani beş, beş euro falan verdik. Onu bile bozamam dedi. Farklı yere yönlendirdi.
Aynen.
Almadık. <chuckles>
Almadık. Şu tarafa doğru gidelim olmaz.
Evet.
Evet, alamadık daha. Ay, işte ayrılacağız yakın zamanda çünkü. Ama burada gerçekten, e, üç gün rahat geçirilir. Çünkü, e, yapılacak bir sürü şey var aslında.
Evet.
Biz şu an yüksek sezonda değiliz. Yüksek sezon bir buçuk ay önce bitmiş.
Evet.
Biz şu anda, e, Nisan ayının ilk günlerindeyiz.
Ama şu sıcakta gezmek de çok güzel.
Aynen şu anda
Aşırı sıcak değil ama tam gezilebilecek sıcaklıkta.
ha, capoeira çalıştıkları yere geldik sanırım.
Ha, evet.
<chuckles> E, şey, arkadaşımızın çocuğunun capoeira, e, çalışması vardı da şans eseri oraya geldik. <chuckles>
Evet.
Öyle şey, e, aynen, e, yüksek sezonda çok sıcak oluyormuş. O yüzden, e, bu ay bence çok iyi. Biz denize de girilebilecek bir havaydı.
Evet.
Ama şu anda çok fazla yer açık değil. Her yer açık değil sahildeki.
Hı hı.
O yüzden, e, şey yapılabilir. Diğer zamanlarda tercih edilebilir. Mesela çünkü tekne turları yapılıyormuş normalde. Şu anda yapılmıyorlar sanırım.
Evet, evet. Koy turları.
Ee, aynen. Ee, ondan sonra burada yapılabilecek etkinlikler işte çok fazla festival oluyormuş her şeyden önce. Gelmeden önce festivalleri araştırabilirsiniz.
Hı.
Ee, şöyle Şurayı da gösterelim olmazsa.
Tabii.
Capoeira değil ya, samba yapıyorlar sanırım.
Samba yapıyor, evet.
Çok güzeller ya. Umarım gözüküyordur. Öyle. Ee,
Ha, deneme yapıyorlar herhalde. Akşam festival var. Şey, akşam konser veya gösteri gibi bir şey var.
aynen. Akşam. Hı hı. Sürekli festival oluyormuş. Yani o festivallere bakarak da gelirseniz daha güzel vakit geçirebilirsiniz belki. Birçok şeye katılmış olursunuz. Ee, onları da şey yapmakta fayda var. Aynen. Ee, öyle belki biraz Portekizce e, öğrenerek gelebilirsiniz. En azından bazı anahtar kelimeleri, çünkü İngilizce anlatmak çok zor. Biraz belki İspanyolca ama İngilizce çok zorlanıyoruz.
Evet, biz birkaç İspanyolca kelimeyle işimizi çözmeye çalıştık.
En
Hiç olmazsa.
Aynen. O şekilde ya şehrin merkezi yürünerek gezilebilecek gibi ama diğer yerler o kadar yakın değil. Yani çok fazla uzaktaki sahil var. O yüzden daha çok gün ayırmanız daha iyi olabilir zaten. Ee, öyle.
Yani Rio'da çok fazla Uber kullanılıyor ama burada henüz biz kullanmadık yani tanıdığımız olduğu için.
Aynen. Taksi de görmedik. Biraz toplu taşıma var ama yani o kadar eee, şey değil sanırım, yoğun gerçekleşmiyor.
Yaygın.
Ama otogar merkeze bayağı yakın, yürümeyle altı yüz yedi yüz metre gibi.
Evet.
Öyle yani keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Öyle turistik bir yer olarak beklediğim kadar pahalı da değildi. Yani Sao Paulo'yla çok benzer, eee, fiyatlar. Eee, bugün mesela neler yedik dersek işte onu anlattık sanırım ama bir kökten yapılan, eee, omleti yedik. Aslında onu un yapılıyormuş o kökten. Patates benzeri bir bitki. Ondan yapılan omleti yedik sabahleyin, arkadaşımızın, eee, eşi yaptı. Eee, ondan sonra mango yedik. Ya avokadolar var dev gibi yani <laughs> bu kadar.
Evet.
Muzlar var dev gibi. Muzlar, birkaç çeşit muz varmış. Eee, kızartarak yedikleri muzlar da varmış. Eee, balıklarla, ya balıkçının yanında bile muz satılıyor zaten. <chuckles> Eee, onun dışında işte öğlen, öğlenleyin de o aynı kökü şey haşladı arkadaşımız ve şey onun üzerine tereyağı ve tuz dökerek kumpir gibi yedik.
Evet. O kökten. Haşladı. Tuz dökelim.
Çok besleyici bir şeymiş.
Evet.
Eee, Alimio sanırım ismi. Eee, daha demin şeyde gördüm, markette gördük tekrar da.
Evet, anlıyorum.
Bayağı büyük patatese benziyor. Öyle. Eee, onun dışında burada yani Sao Paulo'ya gelmeyip direkt atlayıp buraya gelebilirsiniz bence. <chuckles> Çünkü, e, yürüyüşü seviyorsanız bir buçuk saatlik yürüyüş rotalarıyla başka sahillere gidebilirsiniz.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Başka koyları keşfedebilirsiniz.
Ee, o şey, hmm, Şelale rotalarından yürüyebilirsiniz.
Aynen. Yani doğayı seviyorsanız bayağı vakit geçirecek yer var ama dikkatli olmakta da fayda var. Ee, insan olarak ama o kadar tehlikede hissedeceğiniz bir yerde değil.
Herhalde çok fazla bisiklet ya.
Bisikletçi de çok var bu arada. Bisikletle de çok, e, gezilebilecek tatlı bir yer.
Ve önümüzde şu an sokağa bakıyorum da sayamıyorum bile. Yani normal öyle bir sokağa girdik.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aynen, şu an antik kentin şeyine dışına çıktık biraz. Öyle, biz burayı sevdik.
Evet.
<laughs> Evet, keşke daha çok, e, vaktimiz olsaydı da dedik.
Ve muhakkak gel gelinmeli. Evet.
Ee, ama, e, şeymiş bir yandan da her an yağmurda indirebilen bir yer.
Evet ve bir yer böyle işte. Bir, bir biraz daha şanslıyız.
Mesela bugün çok sıcaktı ama karşımızda bulutlar var şöyle.
Evet.
<laughs> Öyle.
Evet.
Şimdilik bu kadar sanırım.
Evet. O zaman sonraki yerde görüşürüz.
Aynen, sanırım Rio'dan <laughs> ekleyeceğiz bir sonraki videoyu.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.